Bay ya bir dahaki haftaya. Evet arkadaşlar, bugünkü köydeki maceramız bitti. Şimdi gidiyoruz. Kayseri'de çek bak, bir tane çadırı aşağıya kurduk arkadaşlar. İleride görünüyor mavili. Bir tane çadırı buraya kurduk. Bir tanesini de üste kurduk. Bugün toplam 7 tane çadır kurduk. Her zaman geleceğiz inşallah çadır kurmaya. Bugün işte böyle bak köyde. Bu da bir çadırımız. Bir çadırımız da orada yukarıda böyle. Çadırlarımızı kurduk. Şu anda yağmur, çok güzel yağmur yağıyor. Görüyorsunuz yağmurun yağmasını. İşte köy hayatı böyle. Yaşam burada çok zor. İnsanlar gerçekten yoruluyor. Yaşam gerçekten zor. Allah kolaylık versin. Görüyorsunuz evlerin halini, harap. Çadırlarımızın biri de orada. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere yine çadır kuracağız inşallah.